Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. 14 Şubat XRP fiyat tahmini. CoinMarketCap'e göre boğalar piyasada inisiyatifi kontrol ediyor. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen XRP ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki XRP, Ripple haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. XRP, USD XRP'nin fiyatı son 24 saatte yaklaşık %5 arttı. Saatlik grafikte, XRP fiyatı 2.5980 dolarlık yerel bir direnç belirlemiş olabilir. Satıcıların baskısı devam ederse, yarın destek seviyesine bir düzeltme beklenebilir. Uzun vadede yatırımcıların 2,60 dolar seviyesine odaklanması gerekiyor. Günlük mumun bu seviyenin yakınında veya üstünde kapanması ve uzun fitili olmaması durumunda, yakın zamanda 2,70 dolar aralığının test edilme şansı var. Orta vadeli bakış açısından, ne boğalar ne de ayılar baskın değil. XRP'nin fiyatı önceki çubuğun içinde, bu da keskin inişler veya çıkışlar görme olasılığının düşük olduğu anlamına geliyor. XRP, haberin yayına hazırlandığı esnada 2,5630 dolardan işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.